Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Rust'ta e, çok kişinin aldığı bir hata var. Onun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar oyna diyoruz. Bakın gösteriyorum size. Ekran kaydını alıyor değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar açılsın Rust. Evet. Şu hatayı alıyoruz arkadaşlar. Bu hatanın çözümünü göstereceğim size. Öncelikle ben şu sayfayı bir kapatayım. Programı kapat. Arkadaşlar şu bir durdursun. Şuradan Rust'a sağ tıklayıp özellikler, yerel dosyalar. Burada arkadaşlar oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. Ona basıyoruz. Evet diyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu doğrulansın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyaları doğruluyoruz. yüzde yüz olunca kapat diyoruz. Sonra bunu kapat diyoruz. Oyna diyoruz. Tekrar evet diyoruz. Şimdi oyun çalışacak. Arkadaşlar hallettim. Ee, nasıl yapıldığını söylüyorum size. Ee, videonun başında yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Sonra oyunu açtığımızda tekrar e, face punch hatası veriyor. Biraz bekliyoruz, yaklaşık bir iki dakika. Sonra oyuna giriyor. Az önce şöyle yaptım. Şuradan bakın görüyorsunuz play game falan. Tıklayabiliyoruz. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.